Akrep Burcu kadınlarını ve Akrep Burcu erkeklerine gelecek olan mesajları size iletmeye çalışacağım. Kartlarım bakalım Akrep Burcu kadınları ve Akrep Burcu erkekleri için neler söyleyecekler ve ben de bunları size nasıl ileteceğim. Her burcu olduğu gibi ilk önce kadınlar ile başlamak istiyorum yorumlarıma. Akrep Burcu kadınları ile başlayıp yorumlarıma devam ettireceğim. Daha sonra Akrep Burcu erkekleriyle yorumlamayı bitirip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. İlk önce Akrep Burcu kadınları Temmuz ayının üçüncü haftası, ikinci haftasında Temmuz ayının ikinci haftası Akrep Burcu kadınları. Bakalım potansiyel enerjimiz nasıl olacak? Kariyer yaşantımız, aşk hayatımız, ilişkilerimiz, arkadaşlarımızla olan ilişkiler, aileyle olan ilişkiler ve sosyal olarak, genel olarak enerjimiz nasıl gözükecek Akrep Burcu kadınları için? Evet, Akrep Burcu kadınları, siz yeni bir ilişkiye mi başladınız? Yeni bir işe mi başladınız? Yeni bir başlangıçlar, yeni bir eve mi taşındınız? Yeni planlar mı kurdunuz? Yeni o planların hepsi böyle e, berbat olmuş ya. Bu da neden olmuş biliyor musunuz? Fazla araştırmadığınızdan, fazla incelemediğinizden, fazla üzerine düşmediğinizden, fazla e, değişiklik istemediğiniz için hayatınızda pek de fazla e, şey yapmamışsınız, kaileye almamışsınız bir takım ciddi olan olayların üzerinde aslında bilginiz olmasına rağmen, konuyla ilgili e, araştırmalarınız olmasına rağmen, e, kendinizi e, tanımanıza rağmen, e, kendinizi ifade etmenize rağmen Akrep Burcu kadınları maalesef ki maalesef ki bir değişimin içerisindeyken fazla araştırmamanızdan ya da fazla araştırılacak konuları ya da üzerine düşünülecek olayların üzerinden gelme, gelmek istememenizden kaynaklanan bir problemden bahsediyor kartlar. Bunları neden böyle söylüyorum, neden böyle konuşuyorum? Çünkü başladığınız ilişki yeni bir ilişki. Karşınızdaki insanı daha yeni tanıyorsunuz. Ee, kariyer yaşantınızdaki olan insanları yeni tanıyorsunuz, ortama yeni alışıyorsunuz, yerler yeni ve bir takıma yabancılık çektiğiniz için ve yabancılık çektiğinize dair bu durumlarda etrafı araştırmak, insanları tanımak ve bilgi sahibi olmak eğilimi içerisinde olabileceğiniz bir Temmuz'un ikinci haftası sizi bekliyor. Belki de bir yere gideceksiniz. Bir yere tatil amaçlı gideceksiniz. Orayı araştırmak, öğrenmek, tarihini araştırmak, oraları bilmek, tanımak istemek, öğrenmek istemek ve buralarda kendi kariyer yaşantınızla ilgili belki de iş olanakları sağlayabileceğiniz mekanlar arayış içerisinde olmak eylemleri içerisinde olmanızı temenni ederim. Siz neden böyle bir değişiklik düşünceler içerisinde değilsiniz?
Yalnızca yeni zamana ayak uydurmak ve şansınızı e, şansınızı da değerlendirmekten demeyeyim de sanki böyle şey, bana dokunmayan yılan bin yaşasın, hiçbir şekilde hayatımda değişiklik istemiyorum. Hayatımda da değişiklik olursa pek fazla bu insan üzerine araştırma yapmak isteme, e, istememek eylemleri ve e, ya da bu insan üzerinde araştırmak istemek eylemleri, e, kendi kendinize yaptığınız stresler, kendi kendinize yorduğunuz düşünceler, kendi kendinize e, kurgularınızla birlikte acabalarla kavrulu böyle bir Temmuz'un ikinci haftasından bahsediyor Akrep Burcu kadınları için hayat. Ama çok güzel, çok güzel nasipleriniz var bu hafta. Çok güzel e, durumlarınız var. Çok güzel bir hayata, yeni akışa, e, yeni bir zamana giriş yapmış Akrep Burcu kadınları. Artık ayın döngüsünden mi? Ay, Venüs'ün Mars'la, Mars'ın Uranüs'le yaptığı açılardan mı nedir? Akrep Burcu kadınları yeni bir hayata giriyorsunuz, yeni bir zamana giriyorsunuz, yeni bir akışa giriyorsunuz ve bu akışta o kadar bilmediğiniz, öğrenmeniz gereken, eğitim almanız gereken eğitim alanlarında ya da bildiğiniz ya da öğrendiğiniz alanların daha üst mertebesini yaşamak için eğitim almanız gereken hususlarda kendinize yer, yer ve mekanlar seçebileceğiniz yerlerden bahsediyor kartlar Akrep Burcu kadınları için. Bir iş var, bir aşk var, bir yatırım var, bir olay var. Yani şu anda hayatınızı idam ettirdiğiniz ve yaşam kalitenizi e, sürdürdüğünüz bu zaman zarfında e, yenilikli bir olayla karşı karşıyasınız. Bir e, ya böyle hayat sınavlardan ibaret derler ya. Sanki bir hayat sınavı sizi bekliyor bu hafta. Bir hayat sınavıyla e, kendinizi e, bir olayın içerisinde bulacakmışsınız. Ama bu olay sizin hayatınızı tamamen dönüştüren ya da sizin e, hayatınızı etkileyen bir durum değil. Duygusal anlamda ya da maddi anlamda e, manevi çöküntü ya da manevi yükseliş, e, maddi bir çöküş, maddi bir yükseliş, e, kalben ruhen bir yükseliş ya da kalben ruhen bir iniş ile birlikte yaşayacağınız bu e, iniş çıkışlı duygularda, iniş çıkışlı harcamalar sizin hayatınızdaki bazı etkenliklerin de öğrenmenize sebebiyet verecekmiş. Yani sizin hayat İlişkinizde veya kariyer yaşantınızda eksik olduğunuz bir duyguyu bu hafta size yükleme yapmak için yaşattıracakmış Sayın Akrep Burcu kadınları. Bu durumda e, çıkamamazlık durumunda ya da e, bilememezlik durumunda veya e, algı eksikliğinizin ya da e, algılama hususunda kendinizi e, eksik gördüğünüz yerde benim yaptığım bazı bir tane meditasyonum var ve yoga çalışmasından bahsediyor kartlar. İşte vücudunuzu bayanlar esnetsin, derin derin nefes alsın, spor yapsın. Akrep Burcu kadınları işte spor bedeni dinç tutar ve dinçlikle birlikte daha hızlı ve seri düşünebilirsiniz. Daha pratik çözümler, arayışlar burada bulunabilirsiniz. Sporla birlikte gelen e, sporla birlikte gelen enerjiyle bulunduğunuz ortamdaki o e, yüksek enerjiyi siz de yakalayabilirsiniz. Fakat şöyle de bir şey var Sayın e, Akrep Burcu kadınları, benim dediğim gibi yaptığım bir meditasyon var. Sporda tabii ki bu hafta muhakkak ki muhakkak bünyenize, bünyenizde tutmaya özen gösterin. E, çünkü yoga ve egzersiz çakraların açılımından bahsediyor. Bazı çakralarınızın doğru çalışmadığından ve yanlış düşüncelerle hareket edebileceğinizden, acemice davranışınızdan bahsediyor kartlar. E, bu da tamamen sizin bazı duygularınızın eksik olmasından kaynaklanan ve eksik duygularla birlikte gelen acemi davranışlarda bulunabileceğiniz, etraf ve insanlar tarafından da değerlendirilmeye alınabileceğiniz bir e, zihniyeti ve e, I Q'su ve e, durumlara çözüm odaklı analizlerinizin gözlemleneceği bir hafta sizi bekliyor. Sayın Akrep Burcu kadınları, bunlara dikkat edin, bunlara özen gösterin. Aynı zamanda e, dediğim gibi benim bu meditasyon çalışmam bir içecek, e, meşrubat ya da işte su veya işte e, meşrubat ya da su, yani bir içecek. O içeceğin içerisine üç tane bildiğiniz duayı okuyorsunuz. Ben genelde İhlas Suresini kullanıyorum. Üç, üç kulfallah okuyorum. Suya üflüyorum. İşte ne içiyorsam ya da kahve içiyorsam üflüyorum. İşte diyorum ki bu durumdan çıkamıyorum. Bana aydınlık ve şifanı göndermeni istiyorum. Bana yardım etmenizi istiyorum. Aydınlanmak istiyorum. Farkındalığım artsın istiyorum gibi böyle e, ufak böyle ruhani anlamda e, bir takım yerlere dayanabilirseniz bu pratik çözümlü ve gözlemlendiğiniz bu sıralarda, yani şöyle söyleyeyim, Allah korusun başınıza gelmek gelsin istemiyorum. Kimsenin başına böyle bir kötü bir şey gelmesin ama asbelkader araba sürüyorsunuz, arabayı çarptınız ve ilk defa hayatınızda böyle bir durumla karşılaştınız.
Ve e, arabayı çarptığınız anda o anki vereceğiniz olan tepkiler, insanların tepkisi, pratik olduğunuz çözüm veya işte e, bir dil kursuna bir yerlere yazılma eylemi içerisinde olacaksınız ama başvuru noktalarınızı bilmiyorsunuz, panik halindesiniz. Hep böyle dışarıdan sizin sanki gözlemlenmek ve e, yani neyi ne şekilde ya da bir seyahate çıkacaksınız, bu seyahat rotanızı belirlerken kullanacağınız araçlar, gideceğiniz mekanlar daha önceden tasarlandı mı, ayarlandı mı ya da cilt bakımınıza ne kadar özen gösterdiniz, bir erkekle buluşuyorsunuz, erkekle gide, bir erkek arkadaşınızla buluşurken ya da yeni tanışacağınız bir beyefendiyle tanışırken kendinize vereceğiniz bakım, kendinizi ifade edişiniz, kendinizi anlatma şekliniz bu hafta önemliymiş Sayın Akrep Burcu kadınları. Aynı zamanda bazı çakralarınızın, bazı vücudumuzda biliyorsunuz yedi tane çakra var. Bu yedi çakranın doğru çalışıp çalışmamasıyla ilgili bir sıkıntı varmış Akrep Burcu kadınlarında Temmuz'un ikinci haftası itibariyle. Hangi çakra acaba? Şimdi e, duygusal anlamda e, kalp çakrası mı, e, yeme hususunda boğaz çakrası mı, cinsellik anlamında kök çakra mı, e, işte stres anlamında baş çakra mı, e, düşünme ve ağrı, yani bunların çeşitli egzersizlerle açılma meditasyonları var. E, kendi vücudunuzu siz kendiniz daha iyi tanıyorsunuz, daha iyi biliyorsunuz. Bazen insanların üzerinde inanılmaz derecede bir yorgunluk olur, inanılmaz derecede bir e, halsizlik olur ve dersiniz ki tansiyonum düştü, şekerim düştü, hiçbir şey yapamıyorum. Hayır, o vücudunuzdaki çakraların doğru çalışmamasından kaynaklanıyor. Ee, vücut bir, bir fenomen mi, fenomen mi öyle bir şey salgılamıyormuş. O salgılamadığından dolayı da siz kendinizi hayatı küskün ve e, soyut olarak görüyormuşsunuz ve bu yüzden hiçbir şekilde e, olaylara e, şey bakamıyorsunuz. Gerçek gözle bakamıyorsunuz ya da olayın içerisine girmek istemiyorsunuz. Akrep Burcu kadınlarında bu hafta bu yaşanacakmış. Ee, buna özellikle özen gösterin. Özellikle spor yapmak, spor yaparsanız yani düzenli yürüyüş veya işte yemeklerden sonra bir jimnastik ya da bir spor salonuna gidiyorsanız bunların muhakkak bu hafta özen gösterecekmişsiniz. Ee, çünkü e, hiç başınıza gelmeyen ve karşılaşmadığınız ya da bir hayatınızda hiçbir hakarete uğramadığınız, küfürü etmedi kimse ya da kötü bir davranışla hiç Yüz yüze gelmediniz, hiç kimse size bir şey söylemedi ama dangalan birisi çıktı size ana avrat küfür etmeye başladı falan böyle ya da çok böyle tapınarcasını sevdiğiniz bir adam size ağza gelinmeyecek hakaretler etmeye başladı. Hani hiç suçunuz günahınız yokken buradaki de etkiniz ve tepkiniz, pratik çözümünüz, olaya bakış açınız, o olayla birlikte siz de e, hani nasıl bir cevap vereceksiniz falan, hepsi böyle karman çorman bir durum olmuş. Yani kendi hiçbir değişiklik yok hayatınızda. Yo, aynı durumda gidiyor ama karşılaş, karşılaşmadığınız bir pozisyon ve durumla karşılaşıp sizin bu e, pratik zekanızın ölçülme eylemleri bu hafta içerisinde kendini gösterecekmiş sayın Akrep Burcu kadınları. Bilginiz olsun. Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum. Şimdi Akrep Burcu erkekleriyle devam edelim. Bakalım Akrep Burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, kariyer yaşantısı, ilişki durumları, arkadaşlık ilişkileriniz, çevredeki e, bağ, sıkı bağlarınız, sıkı dostluklarınız ya da aile bağlarınız nasıl gözükecek kartlarda? Harika. Sizin artık e, bu hafta o kötü enerji, kötü yorgunluk, kötü e, düşünceler, e, hayatınızdaki o karamsar düşüncelerin rafa kaldırıldığı bir hafta sizi bekliyor Sayın Tera- Akrep Burcu erkekleri. Akrep Burcu erkekleri artık ilişkinizde de, aşk yaşantınızda ve e, normal kadınlar ve insanlar ile olan sıkı ilişkilerinizde e, artık kendini ifade etmeyen ya da edilemeyen, çözülemeyen problemlerin de üstesinden gelmek için bir takım mücadelelerde bulunacağınız bir hafta sizi bekliyor. Evet, siz artık bu hafta savaşmaya hazırım. Ben artık her şeyimle güçlüyüm. Potansiyelim de belli, kendim de belliyim. E, yapacağım işler de belli, ne yapmam gerektiği de belli, belirledim. Ve belirlediğim doğrultuda ben artık e, savaşmaya hazırım. Beni artık yoramazsınız. Çünkü ben artık hangi sorunların ya da hangi problemlerin veya ilişkideki gitmeyen, çözülemeyen durumların neler olduğunu kavradım. Böyle bir aydınlanma gelecek. Sanki üzerinizde böyle bir aydınlanma yaşayacaksınız. Ve e, çözülemeyen olayların üzerinden gelebilmek için bir mücadele vereceksiniz. Bir e, eylem ve harekette bulunacaksınız. Ve bu hareketler doğrultusunda insanların e, Size karşı olan tutumlarında değişiklikler sergileyecek, değişiklikler sergileyecekler ve bu değişiklikler sayesinde siz bazı durumları öyle bir paket olarak başka başka insanların üzerine yıkacaksınız ki bu hafta o mücadele etmekten kaçtığınız, mücadele etmekten yorulduğunuz, e, kariyer yaşantınızda belki de bir, bir sürü sorumluluğunuz var üzerinizde, herkesin olduğu gibi. Ama bu sorumlulukları artık başkalarının üzerine devretmenin zamanı Temmuz'un ikinci haftası diyebilirim Akrep Burcu erkekleri için. İlişkinizde de aynı şekilde bazı kopmalar yaşanmış, bazı anlaşmazlıklar yaşanmış. O size söylemiş, siz ona söylemişsiniz. Kendinizi ifade ederken bir takım ayrı düşünceler de e, ayrılıklar yaşamışsınız ama pişmanlık mertebesinde veya kendinizi düzeltme alanında bir eylem ve harekette bulunacaksınız. Belki bir çiçek göndereceksiniz ya da kendinizi ifade edebilmek için yemeğe çıkartma durumlarınız söz konusu olabilir. Siz hane içerisindeki sıkıntılarınızı hane içerisinde bırak, bırakabilirseniz, dış dünyanızdaki sorunlar ile dış dünyada ilgilenip hane içerisindeki sorunları da hane içerisinde yaşayabilirsiniz. Yani hane içerisinde yaşadığınız sıkıntıları, belki eşinizle ayrı yatma durumlarına geldiniz. Çocuklarınızla e, anlaşamadığınız noktalarda belki çocuklarınızla tartıştığınız durumlar oldu. Kendinizi anlatamadığınız bir baba olarak e, kendinizi ifade edemediğiniz alanlar oldu ve bu alanları başka arkadaşlarınıza yansıttınız. Ve başka arkadaşlarınız da bunları dallandırdı, budaklandırdı. İlişkinizde o, onun eşine söyledi, bu bunun eşine söyledi falan filan derken bayağı sizi böyle şey yapmışlar. Çorba gibi bir hayat Akrep Burcu erkeklerini sarar iken Akrep Burcu erkekleri gerçekten artık beni rahat bırakın. Ben artık savaşmak, yorulmak, söylemek, anlatmak, ifade etmek gibi e, hareketlerde bulunup kendimi yormak istemiyorum diye böyle kendinizi bir kenara atar iken birden bu hafta öyle bir enerjiyle e, gündeme geliyorsunuz ki öyle bir aşka sarılıyorsunuz, işe sarılıyorsunuz, kariyer yaşantınıza sarılıyorsunuz, o çözülmeyen problemlerin üzerinden gelebilmek adına bir takım mücadeleler verdiğiniz o alanlarda siz kendi payınıza düşenleri alıyorsunuz ve karşı tarafa da diyebiliyorsunuz. Bunlar benim payıma düşenlerde. Bu, bu e, geri kalanlar da senin payına düşen ve sen bunlarla mücadele edebilme cesaretini artık Temmuz'un ikinci haftasında kendinizde buluyorsunuz Sayın Akrep Burcu erkekleri. Bu arada sizin e, bu göstermiş olduğunuz etkinlikler bu hafta çok önemliymiş Sayın Akrep Burcu erkekleri. Aşk hayatında yeni bir e, bitiş ya da yeni bir sarsıntı ya da yeni bir eylemle, e, yanlış sözlerle ya da kaba davranışlarla bir aşk durumunuzun bitişiyle birlikte siz e, sevdiğiniz insanı belki daha fazla üzmek mi istemiyorsunuz? Sevdiğiniz insanın e, hayatıyla ilgili e, daha çok müdahale edip onu da mı yormak istemiyorsunuz? Hani böyle bir kalp kırıklığını aslında farklı türlü mü ifade ettiniz bilmiyorum ama e, bunu e, doğru bir dille ifade etmeniz, yani benim şöyle söyleyeyim, hani hayatınızda bir takım olumsuzluklar vardır ve ilişkinizdeki kadın arkadaşınıza e, gerekli ilgiyi ve gerekli e, sevgiyi gösteremiyorsunuzdur ve bunu e, tartışmalı bir sözle ya da hakaretle onun, onun sizden soğuması için iğrenç iğrenç hareketler yapıp onun sizden uzaklaşmasını sağladığınız o pozisyonlar yanlış durumlarmış. E, beyefendiliğinizi bozan durumlarmış. Bu yüzden o insanların o ya bir kavga var sizin. Akrep burcu erkekleri bu hafta ne yapın biliyor musunuz? Kötü söz kötü söz sahibinindir deyin. Uymayın kimseye. Yoksa e, hane içerisinde, belki de hane içerisinden çıkıp da e, ex partneriniz mi var? Bir ilişki yaşarken başka bir kadın mı var? E, hem ne yardan ne serden olmak istemiyor musunuz? Böyle çalkantılı bir zamanda sizi bekliyor Temmuz'un ikinci haftasında. Sanki hane içerisinde e, kaba kaba davranışlar gösterip hane içerisinde bırak onlar bana küs kalsın ben öbür kadının yanına gideceğim gibi böyle saçma sapan hareketler de, yani aşk bu, yani ne bileyim, ben de şimdi saçma sapan diyorum ama gönül bu yani, ne bileyim, iki tarafa da yetmek eylemleri içerisinde bulunabileceğiniz çalkantılı bir zaman sizi bekliyor Akrep Burcu erkekleri. Bu zaman zarfında peki e, farkındalıklarımız ne olacak? Farkındalıklarınız e, dediğim gibi yanlış cümleler ve yanlış ifadelerde bulunmamanızı, kötü söz sarf etmemenizi, bir işe başladıysanız, bir hayat mücadelesi veriyorsanız, kiminle bu hayatın mücadelesini veriyorsanız o insan ile mücadelenizi devam ettirin derim ben. Fazla şeylere böyle e, maceralara atılırsanız bu hafta zaten bu e, insanla da İşte bu ex partner ya da başka bir kadın arayışınız maalesef ki sizi yoracak ve bu yorguntulardan dolayı bazı sorumluluklarınız var iken başka sorumlulukları da üzerinize almanız gereken bir durumdan bahsediyor. Yani bunun bilinciyle hareket edin. Tanışacağınız ya da birlikte olabileceğiniz kendi ilişkiniz haricinde eğer bir kadın var ise ve bu kadınla ilgili düşünceleriniz var ise hayatınızda o kadının da sorumluluğu varmış. O kadının da sorumlulukları size yüklenecekmiş. Belki de sürpriz bir çocuk, bir şeyler, yani ailenizi bozan bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz daha sonraki zamanlarda. Buna dikkatli olun. Temmuz'un ikinci haftası herhalde Akrep Burcu erkeklerinin üreme haftası. Dikkatli olun Sayın Akrep Burcu erkekleri. Kendinize iyi bakın. Temmuz'un üçüncü haftasında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. İyi haftalar diliyorum.